Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Kardemir'in açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Kardemir beklentilerin altında kalarak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki bir nokta kırk yedi milyar T L'lik net zarara karşılık iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde dokuz yüz yetmiş bir milyon T L net zarar açıkladı. Burada bizim tahminimiz altı yüz kırk yedi milyon T L'lik net zarardı. Piyasa tahmininde altı yüz iki milyon T L'lik net zarar bekliyordu. Kur giderleri ve finansal giderlerdeki yıllık bazda iyileşmeye rağmen de düşük çelik fiyatları sonucu oluşan zayıf operasyonel performans net zarar rakamına ana nedeni olarak da önümüze çıkıyor. Ayrıca şirket enflasyon muhasebesi sonucunda da iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki iki nokta otuz üç milyar T L'ye kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde iki yüz seksen bir milyon T L parasal kazanç elde ettiğini duyurdu. Satış tarafına bakacak olursak da hacim tarafında yıllık bazda yüzde dokuzluk bir artış görüyoruz. Kardemir iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde çeyreksel bazda yüzde sekiz, yıllık bazda yüzde on bir artışla altı yüz seksen iki bin ton sıvı çelik üretimi gerçekleştirdi ve sıvı çelik kapasite kullanım oranı da yüzde yetmiş sekiz seviyelerinde gerçekleştiğini bizler görmüş olduk. iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde bu seviye yüzde yetmiş iki, geçen yılın aynı döneminde ise yüzde yetmişlerdeydi. Şirketin iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde toplam çelik satış hacmine baktığımızda çeyreksel bazda yüzde otuz üç, yıllık bazda yüzde dokuz artarak altı yüz elli sekiz bin tona yükseldiğini gözlemlemiş olduk. Tüm bunlarla birlikte de şirket bizim tahminimize paralel olarak piyasa beklentisinin de üzerinde. Bizim burada tahminimiz on dört nokta dört milyar T L idi. Piyasanın beklentisi on iki nokta altı milyar T L idi. Çelik satış fiyatlarındaki düşüşün etkisiyle de iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yıllık bazda yüzde on dokuz düşüşle on dört nokta elli beş milyar T L net satış geliri elde ettiğini de duyurdu. Enflasyonla düzeltilmiş rakamlara göre de hesapladığımızda ton başına ortalama ciroda iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki altı yüz seksen dolar ve iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğindeki yedi yüz on yedi dolar seviyesinden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde altı yüz kırk sekiz dolar seviyesine de geriledi. Kardemir iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğindeki iki yüz yirmi yedi milyon T L ve iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki yüz elli milyon T L'ye kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde beş yüz on dört milyon T L brüt kar elde ederken brüt kar marjına da baktığımızda yüzde üç buçuk seviyelerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Faaliyet giderlerinin satışlara oranına bakacak olursak da iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde çeyreksel bazda sıfır nokta bir düşüşle, yıllık bazda da sıfır nokta yedi puan artışla yüzde bir nokta dokuza ulaştığını gözlemlemiş olduk. Sonuç olarak da tüm bunlarla birlikte FAVÖK bizim beklentimize paralel, piyasa beklentisinin de altında iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki dört yüz elli iki milyon T L'ye kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yedi yüz altmış beş milyon T L olarak gerçekleşti. FAVÖK marjı ise iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde düşen ham madde maliyetlerinde etkisiyle yüzde beş nokta üç seviyesine yükseldi. Enflasyonu düzeltilmiş rakamlara göre hesapladığımız ton başına FAVÖK'e bakacak olursak iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde otuz dört dolar olarak gerçekleşirken otuz bir dolar olan iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde ve yirmi iki dolar olan geçen yılın aynı dönemindeki seviyelerin üzerinde gerçekleştiğini de söyleyebiliriz. Toparlamak istersek zayıf faaliyet performansı ve artan işletme sermayesi ihtiyacı sebebiyle de serbest nakit akımı iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde negatif bir nokta otuz üç milyar T L olarak gerçekleşirken Kardemir iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyrek sonunda yirmi beş milyon T L olan net nakit pozisyonunu çeyreksel bazda artan işletme sermayesi nedeniyle de iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek sonunda dokuz yüz yetmiş üç milyon T L net borca döndürmüş oldu. Bizler Kardemir'in iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek sonuçlarına negatif bir piyasa tepkisi bekliyoruz. Kardemir D hisselerinin endeksin son bir ayda yüzde sekiz nokta on dört, son bir haftada yüzde iki nokta yetmiş dört yukarısında işlem gördüğünü de hatırlatalım. Yılbaşından beri baktığımızda da yüzde yedi nokta otuz yedinin altında kaldığını söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.